Senin işler nasıl Hüseyin?
İyiyiz ya, çalışıyoruz ne yapalım.
Mesaide devam.
Ha, devam.
İyi bakalım ya.
Semih bak Semih.
Yarın pazartesi mi açıyorsun?
Bak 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 oğlum.
Evet. Pazartesi açacağız artık.
Pazartesi devam. Cuma Arife günü çalıştın.
Açtık.
Nasıl? Şu anda çalıştık.
Hadi.
Gerçi doğalgaz gelirken biraz satışlar düşer mi?
Ya, havalar iyi gidiyor
Semih.
Nasıl olur?
Seneye daha çok belli olur ya. Seneye daha çok gelecek ya.
Belli mi olur?
Bu sene pek belli olmadı.
Doğru. Hemen pek rağbet olmaz ya. Çünkü herkes hemen hemen almaz yani daha. Ve Eskişehir'de bile almayan var şu anda. Kaç senedir var? Doğalgaz. Adam kömürle duruyor.
Evet.
Pahalı olduğu için. Yani kömür ısınma daha şey oluyor. Yani ucuz.
Ucuz.
Doğalgaz ısınma iyi oluyor ama strafor yaptırman lazım. Apartmanlarda yine hesaplı da böyle mesela müstakil evde çok pahalı.
Isı yalıtımı iyi olacak değil mi?
İyi olması lazım. Herkes strafor yapıyor şimdi Eskişehir'de.
Sizin doğalgaz mı?
Bizim doğalgazlı. Isınma doğalgazlı.
Ne kadar aylık?
Valla şimdi bizim 8 daire var. 8, 4 apartman var.
Evet.
32.
Evet.
32 de öbür tarafta var ama onu ayrı.
Evet.
Hem şey olarak ayrıldık onlardan. Site olarak. Mesela 4 bina bizim strafor boyu oluyor. Onlarınki ayrı yönetimi.
Kamera var mı seninkinde?
Biz o 4 binayı ısıtıyor.
Neyde? Var.
Yani bize en soğuk en şey günlerde 200 civarı falan geliyormuş. Çünkü biz geçen sene gittik ya. Çok kışlara varmadık.
Aylık 200.
150 civarı geliyor ortalama.
Evet.
6 ay geliyor. Mesela Kasım, Aralık, Ekim'de fazla gelmez. Ekim'in Kasım'da geliyor. Kasım, Aralık, Ocak. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'ta çok geliyor.
İyi ya aslında 200 milyon, 150 milyon.
İyi yani hep 200'e gelmiyor yani. Biz hep
Gel buraya.
150 milyon iyi yani normal ortalama.
yani ortalama 150 geliyor.
İyi.
6 ay boyunca. Şimdi strafor yaptırdık. Biraz daha düşer diyorlar %30.
Semih.
Yani biraz da 120-110 o civarlar gelir diyorlar.
Örtüyü asılma Semih.
Bir şey diyor bedava.
İyi ya aslında ya. Yine iyi ya.
Kömür de bedava değil zaten.
Kömür de bedava değil dediğin gibi.
Yani.
Çek oraya gidecek bak.
Çok yaramaz bu ya.
He?
Çok yaramaz.
La böyle evde de böyle hiç durma ya işte.
Hareketi.
Bırakıyorum bir yere o işte oyunu veriyoruz oyuncak
Komando gibi yatıyor baksana.
Komando gibi ya.
falan.
Ama ağzına koyacak bak.
Ya biraz şimdi sıkıcı geliyor da şimdi çocuk anlamaz şimdi senin dedin de.
En fazla 2 dakika oynuyor duruyor onlarla.
Bir 6-7 ay sonra falan var ya artık şey yapar. Otur dedim mi oturuyor.
Bizim şeye geçsene makineyi bir.
Hı hı.
Son makinesi.
Bizimki mesela şey yapıyor artık yavaş yavaş. Ben ders çalışacağım diyorum mahsus.
Biraz büyüdü mü?
O gidiyor. Bazen inat tuttum mu mouse tutuyor çektiriyor kablosunu falan.
Benim kitabım biri bunda duruyor. <laughs> İktisat kitabı.
<laughs> O mu çalışıyor?
He.
Karalıyor ya.
Yardımcıdan çalışıyor mu?
<laughs>
Ben de okuyacağım diyor. Alıyor kitabı.
Ben verdim kalemle defter aldım. Çiziyor karalıyor.
Yazıyor ha.
A harfini gösteriyorum ben şimdi bu A harfi diyor bilmem ne. Kaleye çıktık misafir vardı. Çok şeyli ya o da şey. Ya heyecanlı bir adam ha.
Poz ver lan. <laughs> Tamam lan bu.
Var mıydı başka birileri?
Dur lan çıkayım çıkar. Başka yoktu. Dayı vardı bizim Osman dayı.
Gördük biz sizi buradan.
Nasıl?
He, gördük bayrağın yanındaydınız.
3 kişiyi gördük.
Öyle.
Fotoğrafını bile çektim ben.
Çıktın bayrağın yanına. Tam
Çıktık tabii ya.
Tamam buradan gözüküyor.
orada gördüm ben.
Yok be ya.
Ne?
E dedim ya sana gördük diye.
<laughs>
Gerçekten gözüküyor.
Nasıl? Buradan mı gözüküyor?
Aha, fotoğraf çektik
Ama öyle net
Hani
de.
sizi